Don't know me. You're too old. Let go. It's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bedava bir şekilde hem de kanıtlı iki yüz elli T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle bu video sayesinde sadece birkaç dakika içerisinde iki yüz elli T L para kazanabilirsiniz. Daha yeni bir yöntem olduğundan dolayı hemen duyuru olarak videoyu başlattım ve sizler için de çekiyorum. Ortalama yarım saat sonra bu videoda yayınlanmış olacaktır. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ponzi sistemleri çekmek yerine bu tür para kazandıran yöntemleri çekmek sizler için daha iyi olacaktır. Bundan dolayı da bu tür videoları çekmeye daha fazla özen göstereceğim. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle yapacağımız şeyler çok basit. Şimdi öncelikle O K X T R borsasını indirmeniz gerekiyor. Açıklamalar kısmında bu borsanın linki bulunmakta. Açıklamalar kısmındaki linke tıkladıktan sonra eğer benim referans linkimle kayıt olursanız iki yüz elli T L para kazanabiliyorsunuz. Şimdi sizlere bütün detaylarıyla göstereceğim zaten. Öncelikle yapmanız gereken şey açıklamalar kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Ardından e-postanızı, telefon numaranızı, kişisel bilgilerinizi ve K Y C doğrulamasını yaptıktan sonra O K X T R uygulamasını indirip giriş yapmanız gerekiyor. Ardından sol üstte gördüğünüz kadarıyla şuradaki butona tıklıyorum. Buradan ödüller diyorum. Ödüller dedikten sonra burada sizin karşınızda iki yüz elli T L para kazanabileceğiniz bir e, burada kampanya olacaktır. Bu kampanyaya tıkladıktan sonra al sat bölümüne ilerleyeceksiniz ve sizleri buraya gönderecek. Tabii ki öncelikle iki yüz elli T L para kazanmak için O K X T R borsasına para yatırmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz kadarıyla arkadaşınızı davet ederek iki yüz elli T L para kazanabileceğiniz yazıyor ama şöyle bir kampanyada bulunmakta. Arkadaşınız kayıt olduktan sonra on dört gün içinde tek emirde en az beş bin T L değerinde al sat işlemi gerçekleştirmelidir diye burada bizlere bildirmişler. Ödülleri almak için e, öncelikle siz ve arkadaşınızın kimlik doğrulama süreci tamamlanmalıdır diyor. Yani benim kimliğim doğrulandığına göre sizler de benim referans linkimle kayıt olursanız sizlerin de kimliğinin doğrulanması gerekiyor. Bu ay en fazla on ödül kazanabiliyormuşuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sizler de e, buraya kayıt olduktan sonra K Y C doğrulamasını yapıp ardından buradan varlıklar bölümüne gelip buradan ardından yatır butonuna tıklıyorsunuz. T R'ye yatır diyorsunuz. Buradan istediğiniz bankayı seçtikten sonra banka uygulamanıza girip en az beş bin T L para göndermeniz gerekiyor. Ben nasıl yapıyordum? beş bin yüz T L yapıyordum. Daha sonrasında buradan para düştükten sonra direkt geliyordum. Ee, bir tane Bitcoin al sat emri veriyordum ve iki yüz elli T L hesabıma geliyordu. Hatta sizlere de şöyle göstereyim. Davet ettiğiniz arkadaşlarınıza geliyorum. Aşağı iniyorum. sekiz dolar, sekiz dolar, sekiz dolar. Bunlardan da ikişer dolar para kazanmışım. Sizler de bu şekilde para kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey benim referans linkimle kayıt olup K Y C yapıp beş bin lira yatırıp çekmek. Ardından yapmanız gereken tek şey şuradaki butona tıklıyorsunuz. Sol üstteki ödüller bölümüne geliyorsunuz. Ödülü al butonuna tıklıyorsunuz. Burada zaten karşınızda olacak. Ödülü al butonuna tıkladıktan sonra sizler de ödülünüzü alabilirsiniz. Çok basit bir şekilde ödül alabiliyorsunuz şimdi. Başka da yapabileceğimiz bir şey yok zaten. Açıklamalar kısmında referans linkim bulunmakta. Duyuru amaçlı bu videoyu çekiyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.